Merhabalar, Seda'nın mutfağına hoş geldiniz canlarım. Bugün bol C vitaminli tatlı yapıyoruz. Kivili jöleli muhallebi tarifi. Öncelikle muhallebimiz ile başlıyoruz. Malzemelerimiz dört buçuk su bardağı sütümüz var. Hemen tenceremize alıyoruz. Arkasından iki yemek kaşığı dolusu nişastamızı ekliyoruz sütümüzün üzerine. üç yemek kaşığı dolusu unumuzu, bir su bardağından iki parmak eksik şekerimizi de ekliyoruz içine. Ve güzelce çırpma telimiz ile çırpıyoruz. İçindeki bütün karışımlar birleşene kadar topaklanma olmasın diye. Biliyorsunuz nişasta çok çabuk topaklanma yapabiliyor. O yüzden çok güzel çırpıp ondan sonra ocağımıza alacağız. Çırptığımız karışımı kısık ateşte ocağımıza alıyoruz. Kaynayana dek karıştırma işlemine devam ediyoruz. Evet, muhallebimiz kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra bir paket şekeri vanilya ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Daha sonrasında bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. Güzelce eriyene dek karıştırıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi muhallebimiz kıvamını alıyor. İçindeki yağımız da eridi. Sakız gibi kıvamı olacak. Muhallebimizi ocaktan alıyoruz. İçerisine daha çok lezzet katması için bir paket krem şanti ilave ediyoruz toz halinde. Sıcağı sıcağına, muhallebinin hiç soğumasına gerek yok. İster bir çırpma teli yardımıyla ya da mikser, tercih sizin. Güzelce karışana kadar karıştırıyoruz. Muhallebi tarifini başka tariflerinizde de kullanabilirsiniz. Çok güzel bir tadı oluyor. Kesinlikle içine ya krema ya da krem şanti katmanızı öneririm. Evet, muhallebimizi hazırladıktan sonra kaselerimize eşit miktarda hepsine dolduruyoruz. Muhallebilerin hepsini eşit miktarda doldurduktan sonra batan kısımlarını bir peçete veya bir mendil yardımıyla temizliyoruz ki daha düzgün gözüksün tatlımız. Sunumu ve görselliği açısından bozuk durmaması için.
Evet, hepsini eşit miktarda paylaştırdık. Şimdi iki buçuk su bardağı kaynamış suyumuzu hazır ediyoruz. Bir paket hazır jellerimizi alıyoruz. Ben kivili kullandım. Dilerseniz siz bunun yerine çilek, muz da kullanabilirsiniz. Hazır doğranmış kivilerimi eşit miktarda hepsinin üzerine yerleştiriyorum. Tatlı ve hafif ekşi, böyle mayhoş bir tadı oluyor. İkisi birbirini dengeliyor. Görüntüsü ve sunumu ile iştahları kabartan bir tarif, kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Misafirlerim geldiğinde yapıyorum ben genelde. Masada çok şık duruyor. Evet, hepsini eşit miktarda paylaştırdık. Sıra jölemizi yapmaya geldi. Kabın içerisine aldığımız jölemizin üzerine sıcak suyumuzu ilave ediyoruz ve hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Yaparken çok dikkat edelim, çok çabuk koyulaşıyor. Hızlı kullanmamız gerekiyor jöleyi. Hazırladığımız jölemizi tatlılarımızın üzerine bir kaşık yardımıyla dolduruyoruz. Özellikle kış ayları için yapılabilecek en güzel tatlılardan biri. Bol C vitamini içeriyor biliyorsunuz kivi. Artan jölemizi de atmıyoruz. Başka bir kalıba koyarak dondurup öyle tüketebiliriz. Evet, tatlımız bu kadar. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Afiyet olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın.